Merhaba benim sevgili Instagram ailem ve YouTube izleyicilerim, YouTube ailem. Sizlerle yaptığım sohbetler bana yol haritası oluşturuyor. Hangi konularda bilgi ihtiyacınızın olduğunu, hangi konularda yanlışlıklar olduğunu, nereler düzeltilecek, bu konularda bana çok güzel bilgiler veriyorsunuz, yol gösteriyorsunuz. Bugün yaptığım bir sohbette hala hipnozun bu kadar kadim bir bilginin web sayfamı ziyaret edenler hipnozla ilgili yazdıklarımı okumuşturlar. Okumayanlara da tavsiye ederim. Oraya lililaleyilmaz.com, oraya gidip bütün makaleleri, her şeyi okumalarını tavsiye ediyorum. Yanlışlıkların düzeltildiği bir sayfadır hipnozla ilgili benim web sayfam. Bugün yaptığım sohbette de hala bu kadar kadim, bu kadar muhteşem, muazzam bir tekniğin, yöntemin bilimsel olup olmadığı konuşulduğunu duydum ve inanın üzüleyim mi, güleyim mi <laughs> bilemedim. O yüzden size şimdi ben bir kitap göstereceğim. Bakın bu benim hipnoz öğrenirken hipnoz okulunda bize verdikleri hipnoz kitaplarından sadece bir tanesi. Yani şöyle göstereyim. Bakın nasıl çalışmışım, nasıl çalışmışım ilk zamanlar. Şunu da göstereyim bakın, New York. Yazarım kitaplara böyle adımı ve yerini. İlk sayfalar böyle göstereyim. Çok gülüyorum, komik. Sık sık sözlüğe bakmışım. Böyle gördüğünüz gibi üzerinde şeyler var, kelimeler. Demek ki biz de ne yapıyoruz? Ders çalışıyoruz, çalışmışız, öğrenmişiz. Şimdi bu kitap Trance Work. Trans, hipnoz seansının olduğu yerin halk arasındaki adıdır. Work'te çalışma, trans çalışması. Bu kitap Amerika'daki bir üniversitede, yanlış hatırlamıyorsam Kaliforniya Üniversitesi'nde Michael Yapko yazarı buradadır. Psikolog. Ve bu kitap Mr. Michael'ın Master'dan sonraki doktora çalışmasıdır. Doktora çalışması. Bu PhD dediğimiz doktora çalışması kitap şeklinde. Üniversitelerdeki yeri hipnozun. Bilmiyorum artık hala bilimsel olup olmadığını düşünenler için ne düşünmeliyim? Acaba biraz daha gündemi takip etmelerini, biraz daha işin içine girip araştırıp öğrenmelerini tavsiye edebilirim. Ancak çünkü yani bu artık <laughs> mevzu bahis bile değil. Sizlerle paylaşmak istedim. Efendim biz harika çalışmalarımıza devam ediyoruz.